Herkese merhaba. Bugün çok nadir karşılaşılan bir olayla baş başayız. Bir binanın bodrum katında kısıtlı imkanlarla kendince büyüleyici resimler çizen bir abiyle baş başayız. Kendisinin ismi Ruhi Baş'tır. Bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza şunu söyleyebiliyorum ki bu videonun sonunda Ruhi abimiz kendisinin içinden geldiği gibi bir resim yapmak istiyor. Sonunda izlerseniz kendisinin nasıl bir güzel resim yaptığına şahit olabilirsiniz. Ruhi abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi öncelikle iki üç cümleyle kendini tanıtır mısın abi?
Ben bin dokuz yüz yetmiş yedi doğumlu. Tokat Erbaa Hacıpazar köyünde doğdum. Ee, iki binlerde, iki binde geldim buraya, İstanbul'a.
Evet, çok güzel. Abi seni bu resim aşığı yapan olay nedir abi ya? Çocukluktan mı gelme?
Bu çocukluktan e, ilkokuldaki resmim çok güzel oluyordu benim. Diğer derslerim iyi olmasa da sadece resmim güzel oluyordu. Babam benimle dalga geçiyordu. Gülüyordu resimler. <laughs> Bir tane, bir tane beşte mi geldin diye gülüyordu bana. O yüzden ben de onun üstüne böyle karalıyordum içeri kalemle. Öyle geliyordum. Onda yani beş olduğu görünmesin diye.
Anladım. Peki ilk başlarda resim yaptığın için ailen karşı çıktı mı abi?
Yok, çıkmadılar. Da çok şey bir şey görüyorlar, basit bir şey görüyorlar.
Anladım.
Gülüyorlar, dalga geçiyorlar küçük küçük. Bu, bu nedir diye.
Evet Ruhi abi. Resimlerini burada mı yapıyorsun abi sen?
Resimleri burada yapıyorum, evet. Burası işte apartmanın bodrumu. İşte fırçalar bunda suya, suya koyuyorum kurumasın diye. Fırçalarım bunlar. Boyalar, akrilik boya. Pastel boya. Sulu boya. Yani illa şu boya olacak diye bir şey yok. Ne bulursam ondan yapıyorum. Ne bulursam.
Anladım abi.
Yani yağlı boyana illa şu boyana bu boyana olacak diye bir şey yok.
Peki abi hiç böyle bir e, apartman kapıcısı olarak, bir görevlisi olarak hiç böyle cani dikkat bir bakan adam oldu mu? Yani resim yapıyorsun diye e, hiç dikkatini çeken oldu mu abi?
Ama hiç, hiç kimse bilmiyor ama görenler beğeniyor. Kimse bilmiyor yani. Ya, ya, yani gösterdiğim zaman beğeni, beğeniyorlar.
Anladım. Peki Ruhi abi sen resim yaptıktan sonra sana parayla resim almak isteyen oldu mu?
Parayla olmadı ama hep böyle hediye yaptım yani. İsteyenlere hediye olarak yaptım. Parayla hiç resim yapmadım.
Şimdi Ruhi abi hiçbir ressam gelip e, sana bir teklifte bulundum ya da resimle ilgilenen bir şahıs gel beraber çalışalım ya da beraber sergi açalım dedi mi?
Oldu.
İki, iki bin beşlerde bir, bir ressam bir ressama göstermiştim. Gel beraber çalışalım dedim. Ben de kendi resmimi kendim beğenmediğim için gitmedim. Ben pek beğenmedim kendi resimlerimi, o yüzden gitmedim. Bir tane daha oldu. Beraber yapalım, sergi açalım dedi. O da işte telefon numarasını falan vermeyince o da kaldı. Telefon numarasını istedim, vermedi.
Anladım. Peki bu saatten sonra sergi açma gibi niyetin ya da farklı bir aktivite var mı abi kafanda, plan, proje?
Hı. Vallahi yok. Sadece böyle keyfine zevkine yapıyorum ben.
Olsa iyi olur muydu?
Olsa olurdu.
Çünkü abi yaptığın resimleri birkaç kişiye gösterdim. Hepsi çok beğendi.
Evet.
Hatta inanmadılar bir tane apartman görevlisinin böyle bir resim yapacağına.
Evet.
Zaten biz de o yüzden şu an bu videoyu çekiyoruz. Yani onlar da inansınlar diye. Yani abi inanç mıdır yani bu resmin? Ya da her işin bir kaynağı inanç mıdır? Yaptığı işe inanmak mıdır?
Ya yaparım diye yapabilirim ve yaparım dersen yaparsın. Yapamam dersen yapamazsın. Yani ya, ya, yapabileceğine inanırsa zaten insan her şeyi yapar.
Sen de abi
Yani bu, bu ciddi yani. Bir şey yapabilirim dersen yaparsın. Yapamam dersen zaten yapamazsın. Önünü kapatıyorsun kendini.
anladım. Abi çocukken hiç böyle bir e, resim yapan adamı gördün mü? Ondan sonra mı ilham geldi ya? Sadece bu ailevi babanın sadece bu anlattığın olay mıydı?
Yok, hiç ben hiç resim yapan kimseyi görmedim. Ama ben okulda resim derslerini çok seviyordum. Önüne mesela ben, e, traktör resmi yaptığı zaman herkes sıraya geçiyordu. Bana da yap, bana da yap, bana da yap diye okulda. Resim dersinde.
Peki böyle başka olay var mı?
Ne gibi?
Yani bir resim yapıp da sonra herkesin sana bana da resim yap dediği gibi.
Yok, İlkokulda zaten o ilkokuldan sonra bu olay bitti zaten. Öyle yani ilkokulda yapıyordum böyle resim derslerinde. Ondan sonra daha tam kaç iki bin iki binlilere kadar hiç resim resim hiç aklım ne aklıma geldi ne resim yapmak öyle bir şey. Zaten fırsatım yok ki. Koyun diyordum.
Peki abi kısıtlı imkanlarla bu kadar resim yapmanın yani sırrı var mı sence?
Sırrı mı?
Evet.
Zevkli, çok zevkli oluyor, keyifli oluyor aynısından.
Ruhi abi senin kendine özel bir metodun var mı?
Ya şu şekilde nasıl desem ya. Hani e, imkansızlıktan e, tuvalini kendim yapıyorum. İşte çerçevenin arkasına bez gerdiriyorum. E, tabanına badana boyası sürüyorum. Bazı yerde pastel boya, sulu boya, guaj boya, bıçak. Ondan sonra daha ne söyleyeyim yani e, pamuk, sünger. Yani parmağımı bile kullanıyorum ben bazı yerlerde. Bu şekilde yani. Kendim özel derken böyle o, o imkansızlıktan dolayı bunları kullanıyorum yani.
Peki Ruhi abi bu işle ilgilenen arkadaşlarımız varsa ki eğer bu videoyu izleyenler onlara ne tavsiye etmek istersin? Yani kendince çok büyüleyici resimler çizdiğini ben şahit oldum.
Ya önemli olan yapmak.
Yani yap, bir şey yani illaki güzel olacak diye bir şey. Bir başlamak yani. Bir başlayın.
Yani başlangıç bitirmenin yarısıdır zaten abi, onu biliyoruz.
Yani başladığın zaman zaten sonu gelir.
Onu amenna.
Birinci iyi olmaz, ikinci iyi olmaz, üçüncüye bakarsın güzel. Yavaş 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 düzelir.
Abi hayatında hiç olumsuz bir yorum aldın mı abi bununla alakalı, resimle alakalı?
Resimlerden mi? Çok fazla kişi görmedim zaten. Görenler de beğendi. Yani öyle çok aşırı yani bir sergi açmadım ki yorum yapsınlar.
Kendim göstermek istemedin yoksa böyle mi gelişti abi?
Ken, yok yok. Gösterdiğim kişilere falan onlar beğendiler. Yani bir şurasını şöyle burasını böyle yap diyen olmadı. Zaten çok fazla kişi de görmedi böyle hani eleştirecek kişi kimse olmadı.
Ruhi abi katıldığın için teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ediyorum.
Ee, böyle bir yeteneği inşallah iyi tanıtmışızdır.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bugün kısıtlı imkanlarla kendince büyüleyici resimler yapan Ruhi Baş abimiz kendisinden bir resim çizmesini istedik ve bizim için bir resim çizecek. Onu sizi keyifle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.